Demiroğlu Haber'den herkese merhabalar. Bugün Siverek'te AK Parti İlçe Başkanlığı öncülüğünde ve Türk Kızılay'ı işbirliğiyle anlamlı bir etkinlik gerçekleştiriliyor. Lezgo Parkı'nda düzenlenen Kan Ver, Can Ol, Kan Ver, Nefes Ol temalı kampanya vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor. AK Parti Siverek İlçe Başkanlığı olarak Kızılay'la yürüttüğünüz bu kampanyada toplumsal farkındalığa nasıl bir katkı sunmayı amaçlıyorsunuz?
Nasıl bir katkı amaçlıyoruz, sunmayı amaçlıyoruz? Şimdi Türkiye'nin 81 ilinde bu kampanyayı yürütüyoruz. Toplumsal farkındalık Siverek halkı adına yaratmak istiyoruz ki Siverek halkında bu toplumsal farkındalık zaten var. Biz de böyle bir toplumsal farkındalığı biraz daha artırmak için, herkese duyurmak için kan ver can ol diyoruz. Bu toplumsal farkındalığı inşallah bütün Siverek halkına yayacağız. Ve Siverek halkı zaten bu farkındalığı biliyor. Baktığımız zaman mesela işte depremleri olduğu zaman Siverek halkı en yakın komşusu Adıyaman'a koşa koşa gitti. Canıyla, malıyla, her şeyle birlikte toplumsal bir farkındalıktır aslında bu. Şu anda biz de bu kan kampanyasını Kızılay'la birlikte başlattık. Bu farkındalık inşallah daha da güzel olarak, daha da güzel yerlere gidecek, daha fazla kan vereceğiz, daha fazla can olacağız.